Evet Mehmet Bey, evi gördük, fotoğraflarını da çektik. Ben evinizi hızlı bir şekilde kiraya verebileceğimizi düşünüyorum. Biz zaten portföyün hepsini sahibinden.com'da yayınlıyoruz. Son adım olarak bana E-Devlet üzerinden ilan yayınlama izni verirseniz ilanınızı hemen yayına alacağım.
Daha ne izni? Sizinle sözleşmeyi imzaladık ya.
İlanınızı ilan platformunda yayınlayabilmem için elektronik ilan doğrulama sistemi üzerinde bana izin vermeniz gerekiyor. E-Devlet üzerinden hızlı bir şekilde giriş yapabiliriz isterseniz.
Öyleyse bu izin sadece ilan yayınlamanızı mı sağlayacak?
Evet.
Peki, o zaman birlikte yapalım.
E-Devletimizi açalım lütfen. Şimdi EİDS diye aratalım.
Bu mu?
Evet. Şimdi ilan vermek istediğiniz gayrimenkulü seçin.
Seçtim.
Evet. Şimdi yetki belge numaramı veriyorum. Bu numarayı oraya girebilir misiniz?
Tamam.
İlan yayınlama süresini 180 gün seçebilirsiniz.
Seçtim.
Evet, bu kadar.
E bu kadar mıydı?
Evet, bu kadar. E-Devlet'te son işlem adımında gördüğünüz taşınmaz numarasını bana gösterir misiniz?
Bu mu?
Evet. Evet. İlanınızı en kısa sürede yayına alacağım.
Dediğiniz kadar kolaymış.
Evet.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sizden haber bekliyorum.
Haberleşelim.